Selam arkadaşlar, selam kızçeler. Dışarı çıkıp hemen geleceğim. Videomu dedim başlatayım. Allah'ım sabah buranın yani Türkiye saatine göre sabah saat beş buçuk. Beş buçukta Arife Altıner beni arama cesaretini nereden buluyorsun? Yazdığın yorumunda hesabını vereceksin. Maydanoz dereotu almaya gidiyorum. Tamam, bu zamana kadar saygısızlık yapmadım ama izleyin bu videomu. Bak ben sana neler söyleyeceğim şimdi. Utanmaz. Ne? Kimin köpeğisin sen ya? Kimin köpekliğini yapıyorsun? Belli kimin köpekliğini yaptın. Göstereceğim ben sana. O yazdığın yorumun hesabını vereceksin. Terbiyesiz seni. Ne diyeceksin? Ha, gene ben yazmadım mı diyeceksin. Utanmaz. Beş buçukta beni aramış köpek. Arkadaşlık isteğini kabul etmedim. Messenger'dan beni aramış arkadaşlar. Beş buçukta, tam saat beş buçukta. Kafayı mı sıyırdın kızım sen? Sıyrık mısın? Kaç yaşında karısın ya? Sıyrık mısın sen? Arıza mısın? Nesin? Düş yakamdan ya. Düş düş. Defol düş yakamdan düş düş. Uğraşma benimle. Bak seninle çok pis uğraşacağım, bunu bil. Seni bak fena yapacağım bak. Seni fena yapacağım. Şimdi gidip geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, geldim. Dereotumu, maydanozumu, domatesim yoktu. Onları aldım. Şimdi yıkayacağım. Biber dolması yapacağız hep birlikte. Sinirlerim çok bozuk. Diyeceksiniz ki ya manyak insanız, manyak bir kişi için niye sinirini bozuyorsun diyeceksiniz ama hayatımda ben böyle manyak, böyle yapışkan bir kadın daha görmedim ya. Ya düşün yakamdan. Gerçekten düş yakamdan düş. O malınla mülkünde övünüyorsun ya. Yorumda yazmışsın ya çok paran var, çok malın mülkün var, araban garajda duruyor falan fıstık. Ya sen onu git Edremitli'ye yolla, sana koca bulsun kızım. Sen azmışsın, senin derdin koca, sen koca istiyorsun. Ama bilmiyorum. Allah'ın menopozları, menopoz sendromuna girenler beni buluyor kızçeler ya. Ya yazın görün, silmedim, yemin ediyorum silmedim. Hatta e, yazdığı yorumu kopyaladım. Biliyorum çünkü pişman olacak. E, kaldıracak yorumu. Ben de kimin numarası varsa arkadaşlar gönderebilirim. Hem ar- Messenger'dan aramayı hem yazdığı yorumu gerçekten e, yalan konuşacak halim yok size. Ya bu kadar da olmaz ya, ben şaşırdım ya, sen beş buçukta hayırdır rüyanda mı gördün? Uyuyamadın mı? Sesimi duymadan uyuyamadın mı? Kaşar karı. Kaşar. Kaşarlığın bana sökmez. Git o Edremitli'ye bak, zaten alışkın pezevenkliğe. Sana da bulur. Gönderirsin bir bin dolar, bin euro pardon. Bin euroya sana istediğin kocayı bulur ha. Gerçekten bak bunu unutma, bunu değerlendir. O kişinin dediği, o kişinin yönlendirmesiyle gelip oraya yazın, utanmaz. Allah'ından bul, ne diyeyim. Sinirlendim, bakın şimdi çiğ köfte yiyeceğim arkadaşlar. <laughs> Ben sinirlenince mutlaka bir şey yemem lazım. Şuraya bak ya, bütün azgın karılar beni buluyor. Deli misiniz siz ya? İşiniz gücünüz yok mu? Ben sana kendimi zenginim diye mi tanıttım? Hayırdır, ne zaman dedim ben zenginim diye? Hı?
<laughs> O Edremitli'nin dediği lafı bana söylüyor. Neymiş? Çakmaymış. Vallahi çakmazsam ben ne diyorum? Ben her zaman derim ki bir yere giderim, bir kıyafet görürüm, hiç markasına bakmam. Çok hoşuma gider, beğenirim, üstüme kalıp gibi oturur. Ben o ucuz elbiseyi alırım, giyerim, çok zevkle giyerim. Ama genelde ben sizin gibi yalan konuşmuyorum ki. Neyse o. Neymiş? Hollandalı, yani Ümran'ı kastediyor. Tekme atmışım. Ümran'ı kastediyor, parasını yemişim. Kusura bakma yavru ya. Dersine iyi çalışamamışsın sen. Gerçekten sen dersine iyi çalışamamışsın. Sen e, Ümran'ın daha önceki yaptığı o Edremitli için yaptığı videoyu ya izlemedin ya da bilmiyorum ya neyle kandırdı bu Edremitli seni? Gerçekten neyle kandırdı? Ay acıymış bu acı. Adama dedim acı olmasın. Oo. Felaket. Of. Ay yanıyorum, su. Bir çiğ köfte isteğim vardı. Doldurmuş içine acıyı. İmkanı yok, yemem, acıdan nefret ediyorum kızçeler. Şu ağzımın yangınlığı geçsin. Oh. Hmm, dur şunu da söyleyeyim. Ağzım çok yanıyor ama saçlar nasıl oldu? Hani kara yılan diyorlar ya, şimdi tam bir kara yılan oldum. Ee, şunu da söyleyeyim. Ofişim, aşkım. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Hmm, beni çok duygulandırdın. Ne diyeyim? O kadar harika bir insansın ki. İyi ki hayatımdasın. İyi ki tanıdım seni. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Canım benim. Hediyelerin için. Saç bandını çıkardım arkadaşlar. Sıcakta takılmıyor. Ama e, harikaydı saç bandım. Öyle yani kızçelerim, sinirlerim çok bozuldu. Dereotumu yıkadım, doğruyorum. Dereotlu, maydanozlu, domatesli, kıymalı. Kıyma çözülmüş. Sabahtan beri dışarıda. Hava çok sıcak. Kesinlikle çözülmüştür. Dereotunu çok seviyorum. Sabah sabah Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu kadar bir insan aptal olamaz ya. Belli ki seni kullanıyor. Kullanıyor. Bunu bunu yaz diyor. Seni yönlendiriyor. Hiç aklın yok mu senin ya? Neden ben yazıyorum? Yazmak istemiyorum. Niye demiyorsun? Sana ben ne yaptım? Ben gene de burada gerçekten çok seviyeli konuşuyorum. Oğlun avukatmış, ver beni mahkemeye. Hadi ver. Gerçekten ver. Bu kadar da olmaz ya. Bıktım artık. Bıktım. Yemin ediyorum arkadaşlar. Psikolojik ilacı kullanan, menopoza girmiş kadınlar, akli dengesi yerinde olmayan, nevrotik, şizofren, ne bileyim bunak kadınlardan gerçekten bıktım ya. Yemin ediyorum bıktım. Konuşmayayım diyorum, yok. Kaşınıyorlar. Zorla kaşınıyorlar arkadaşlar. Zorla kaşınıyorlar. Tabii o Edremitli yaptırdı. Neden? Çünkü videoları izlenmiyor. iki üç gündür benden konuşamıyor. Biliyor ki benim e, Arife'ye laf söyleyeceğimi.
Hemen böyle bir plan kurdu, kurdu aklı sıra. Yeter ya yeter, sen ne istiyorsun? Sen benim hakkımda ne biliyorsun ya? Ne biliyorsun? Bir şey bil, yani bildiğin kadar zaten bir gizli saklı bir işim olsa senin gibi neydi belirsiz birileri olsam zaten her şey çıkardı ortaya, bunu zevkle dökerdiniz. Ama ben sizlerden farklıyım ya. Onun bunun parasını yiyormuşum ben. Çok mu kıskandın? Ha? Bu kadar mı kıskandın? Sen zamanında birine bir para gönderdin de ne gönderdin kız? elli euro mu yüz euro mu? İki sene boyunca konuştun, iki sene boyunca ısıtıp ısıtıp önümüze getirdin. Terbiyesiz, bunak, pis bunak. Bunaksın evet. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Böyle bir şey konuşmak istemiyordum ama gerçekten hak edene hak ettiği gibi davranacaksın. Allah'ım buna. Ben senin kızın torunu yaşındayım ya, kızın yaşındayım. Sen ne istiyorsun benden? Anlattığın gibi bir yaşantın var madem, senin YouTube'da ne işin var? Ne işin var senin YouTube'da? Bakım evinde ne işin var? Sana ben karışmıyorum, sataşmıyorum. Sen hangi yüzle gelip yazıyorsun ya? Hangi yüzle gelip yazıyorsun? Ben kaç gündür senin adını andım mı? Andım mı? Anmadım. Niye, niye yazıyorsun? Hatice sana koca bulacak o yüzden mi? Kocayla mı kandırdı seni? He? Sen bana para yolla. Bir de Asi ile uğraş. Ben sana koca bulacağım. He? yirmi beşlik delikanlı mı bulacak sana? Bacaklarımı açacakmışım. Sen de açsana o buruşuk bacaklarını. Ne kadar dert oldu bacaklarım size ya. Ne kadar dert oldu. Terbiyesiz. Vallahi yorumun duruyor. Yorumu pişman olur silersin. Ama ben onu zaten kopyaladım. Umurumda bile değil. Yazmış oraya padişah fermanı gibi döktürmüş, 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 döktürmüş. Okudum mu? Tabii ki de yarı, bir kısmını okudum arkadaşlar. Atlata atlata böyle bir kısmı, yani üst kısmını okudum. Ee, bir de sonunu okudum. Sonunda da Ümran'dan bahsediyor. Ne kadar dert oldu ya kadın size, yani herkes, benim hayatımdaki olan her şey ne kadar dert oldu size ya. Ne kadar dert oldu. Bu ne kıskançlık, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ama dersine iyi çalışamamışsın Arife. Vallahi bak. Bu dünyanın öbür dünyası da var. Çünkü ben sana hiçbir şey yapmadım. Sen bana böyle davranıyorsun, bu şekilde konuşuyorsun. Yaptıysam sana bir şey, haklısın. Canım yanmadan kimsenin canını yakmam arkadaşlar. Hep söylerim. Canım yanmadan kimsenin canını yakmam. Ama canım yandıysa bugün canım, ciğerim dediğim insanı bile öyle bir konuşurum, öyle bir konuşurum ki yeter ki canım yanmasın.
Hayret bir şey ya. Orada kendi hallerinde e, şey e, değişik böyle monoton bir hayatları var. Giriyorlar YouTube'a. Ha kim ne derse onu. Kim ne derse onu yapıyorlar. Bana ne arkadaşım, bana ne? Bana ne senin parandan, pulundan, garajdaki arabandan. Beni ilgilendiriyor mu? Asla ilgilendirmiyor. Vardır ya böyle hayatımızda. Evet benim de vardı. Çok zengin bir arkadaşım vardı. Yemin ediyorum. Eşinin iki tane otomobil galerisi vardı. Çok da güzel bir bayandı. Mutlu muydu? Asla mutlu değil. Her gün ağlıyordu. Her gün ağlıyordu. Bir sürü sorunları, bir sürü sıkıntıları vardı. Ama ben bu halimle mutluyum ya. Mutlu olmamı mı kıskandın? Ben bu biber dolmasını yaparken bile mutluyum. Neden? Çünkü biber dolmasını yapacak malzemem var. Yemek pişirecek malzemem var. Bu bana yeter. Anlıyor musun? Daha yemin ediyorum donuk. Ay, bayağı doldu çıkaralı, altı tamamen şey. Şöyle çevireyim. Soğanlarımı doğrayayım. Dün de düştüm arkadaşlar. Bilmiyorsunuz. Ha, kağıt havlu da bitmiş burada. Dün alelacele markete gidiyordum kızlar, kızçeler. Merdivenden düştüm. Bakın elime ne kadar kanadı. Bak. Gördünüz mü? Çok acıyor. Hastaneye gideceğim. Yalancıymışım ben. Yalan konuşuyormuşum. Yahu ben sevmediğim bir insana seni seviyorum diyerek bile bu kadar basit bir yalanı bile söyleyemem. Kimseyi mutlu etmek için ben bu sözü, sözü yalan olarak bile söylemem. Neyin kafasını yaşıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun? Orada şey, e, psikolojik ilaçları içmekten beynin uyuşmuş da beyninizi uyuşturmuşsunuz. Neyin ne olduğunu anlamadan düşüncesizce geliyorsun oraya yorum yazıyorsun. O da yetmezmiş gibi bir de beni arıyorsun. Pardon, ne diyecektin beni aradığın zaman? Ben o telefonu asla kaldırmam. Boşuna zahmet etme. Öyle her arayan dengesinin telefonunu açsaydık. Ben işi gücü bırakıp da telefonla akşama kadar yirmi dört saat telefonla e, görüşmem lazımdı. Bu nedir ya? Ne anlatacaktın? Hayat hikayeni mi anlatacaktın? Çektiklerini mi anlatacaktın? Belli ki çok büyük bir travman var. Öyle bir travma geçirmişsin ki bilmiyorum ya. Seni konuşmadığım etmedim. Sana kötü bir şey söylemedim. Sen neler neler yazmış oraya Allah'ım ya Rabbim ya. Pardon ya. Benim ekmeğimi sen mi veriyorsun? Benim kazancımı sen mi veriyorsun? Benim yirmi dakikalık yirmi beş dakikalık videoda nasıl bir hayat yaşadığımı mı görüyorsun? Ondan mı yola çıkıyorsun? Sen nereden biliyorsun benim nasıl bir yaşantım olduğunu? Hı? Nereden biliyorsun?
Paran var, pulun var. Çok mutlusun, çok zenginsin. Bilmem nerede oturuyorsun. Çok güzel işte ne bileyim evi varmış, şeyi varmış, arabası varmış. İşte son model arabası garajda duruyormuş. Ha bak orada bile durmak lazım. Araban var, neden garajda duruyor? Çünkü moruksun, araba kullanamıyorsun. Yaşlısın çünkü. Bu yaştan sonra senin paran olsa ne olur, olmasa ne olur. Geberdiğin zaman götüreceğin üstündeki kefen. Ama sen benimle uğraştın ya, Allah o kefeni bile sana nasip etmesin. Ya o kefeni bile sana nasip etmesin. O Edremitli kadına uyup da sen bana o yorumu yazdın ya, Allah o kefeni bile sana nasip etmesin. Tamam. İşte böyle yazarsanız ben de çok kötü laf konuşurum. Kaç gündür sustum sustum sustum. Bak daha önceki yazdığın yorumları ben dile getirdim mi getirmedim. Sen dile getirdin o kişinin canlısında. Ayrıca ya ne olursa olsun ya tamam ben kötü müyüm, beni kötü mü biliyorsun? Sana ne bundan arkadaşım, sana ne? Kötüysem kötüyüm, konuşma. Sana ne? Sana mı düştü? Tasası sana mı düştü? İyi olurum, kötü olurum. Sana ne? Sen kendi işine baksana. Sen git köpekliğini yaptığın kadının şeyine yaz. Ne kadar böyle sahte bir insansın sen. Ne kadar gurursuz bir insansın ya. Nasıl yapabiliyorsun şu köpekliği, bize de öğretsene. Nasıl yapabiliyorsun bu köpekliği gerçekten? Aman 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 aman. Benden uzak, Allah'a yakın, cehenneme direkt olun. Allah'a da yakın olmayın. Cehenneme direkt olun gerçekten. Zaten yanağımda sivilce çıkmış. Sabah bir uyandım kızçeler. Şurada kocaman sivilce. Bakın. Burada. Büyük ama sivilce böyle şey gibi aynı. E, dolu dolu. Kocaman. Zeytin çekirdeği kadar var yani sivilcem. Abuk subuk yerlerde çıkıyor. Ya çenemin altında çıkar ya da burnumda çıkar. Ne diyor bir de? Ha arkadaşlar baksan bakar mısınız? Benim oğlum baklavacı. Güllüoğlu'nda demiştim ya. Ben bunu sizden saklamadım ki oğlumun işi gerçekten çok güzel. Çok da güzel maaş alıyor. Hani zannetme asgari ücret alıyor falan zannetme. Süper maaş alıyor. Süper de ikramiyeleri var. Çocuğum birikim yapıyor kendine. Çünkü askere gitmek istemiyor. Bedelli yapacak askerliğini. Bu bile ne kadar güzel benim için.
Diyor ki küçük oğlum da diyor çöpçü yaparsın diyor. Olabilir. Keşke olsa, belediyede çöpçü olsa. Çöpçülük kötü bir meslek değil. Neden? Devletin yani belediyenin kapısında. İnşallah dediğin olur ya çöpçü. Niye olmasın ki? Türk parasıyla on beş bin lira maaş alıyor çöpçüler. Yeter. Kötü bir değil yani. Kötü bir işte altı saat mi çalışıyorlar ne? Nasıl aşağılıyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çöpçüleri nasıl aşağılıyor? Çöpçüler. <laughs> Çöpçüler var ya kraldır kral. Pisliğinizi temizliyor çünkü. Malı mülkü varmış, şunu varmış, bunu varmış. Ah bir de bilsem ki o malın mülkün içinde bu Arife karısı çok mutlu, çok böyle harika bir yaşantısı var. Bilsem diyeceğim ki ne mutlu sana. Ama yok ki öyle bir şey, öyle bir şey yok. Yok. Gideyim şuraya bir kağıt havlu getireyim. Elimden su damlıyor kız Ceren. Gitmeyin bir yere, geliyorum. Çöpçü olur, bulaşıkçı olur. Niye bu kadar küçümseyerek konuştun? Allah var ya o küçümsediğin meslekler, meslek, yani çok küçümsediğin meslekler var ya. Aa, seni o insanlardan bin beter duruma getirsin. Tamam. O insanlar senden çok mutludur inan ki. Akşamları işten eve gelirler. Sıcacık evlerine, mutlu huzurlu yuvalarına gelirler. Ama sen kimse yok ki. Ne yapayım ben o parayı? Sevenim yok. Ondan sonra sağlığım yok. Ee, mutsuzum. Ben ne yapayım o parayı arkadaş? Ben bugün giderim ben parkta yemin ediyorum bakın. Uzaktan seviyorum dediğim e, hayvanları diyorum hani severim ama uzaktan severim. Ben bir kediyle oynarım yemin ediyorum aklımdan gitmez. Yani ben kediyle oynarım mutlu olurum. Ama sen öyle değilsin. Ne yap biliyor musun? Çok paran varmış ya Arife. Arife karısı. Şey yap. E, paralarını al. Topla bütün bankadaki paralarını çek. Sabaha kadar onlarla oyalan ha. Bırak YouTube'u falan. Sen paralarını say. Vallahi. Belki mutlu olursun. Hayret bir şey ya. Kırmızı toz biber, acı olmayandan. Karabiber, nane, bir de köri. Baharatlardan bunu kattım. Kıymamı koydum, donuk kıymamı. Sıvı yağımı koydum. Soğanım, maydanozum, dereotum, salçam, domatesim kavuşmuştur. Arkadaşlar, videom çok uzun, uzun olmasın diyeceğim ama bilmiyorum ne kadar oldu. Hiç aklıma gelmezdi. Bugünkü videoyu da o manyak kadın için yapacağım gerçekten aklıma gelmezdi. Üf, duman oldu. Dışarıda da bir çocuk var, inanılmaz derecede bağırıyor.
Arsızla uğraşmak çok zordur arkadaşlar. Artık Edremitli'den neyin cevabını, neyin sözünü aldıysa gelip de buraya bana çemkiriyor. Hayatımda bir kere görmemişim arkadaşlar. Bir kere görmemişim. Daha doğrusu bir kere telefonda konuşmamışım. Bu insan beni yargılıyor. Beni aşağılamaya çalışıyor. Sen kimsin arkadaş? Sen kimsin beni aşağılamaya? Kimsin sen? Kimsin? Ben elimdekilerle mutluyum, huzurluyum. Allah'ım sağlık versin. Allah'ım bugünkü günümü aratmasın. Tamam mı? Aratmasın. Ben mutluyum. Sana ne? Ben şimdi yemeğimi yaparım. İki tane dolma yerim. Doğru dışarı çıkarım. Yürüyüş yaparım. Bir kahve içerim. Bir çay içerim. Sen yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Ya? Aa, çok param varmış ya, sen çok elit yerlerde yemek yersin. Çok elit yerlerde çay kahve içersin. Ben giderim şu aşağıda çay bahçesinde içerim ama mutlu olurum. Anladın mı? Neyin kafasını yaşıyorsun? He? Neyin kafasını yaşıyorsun? Sana bunak demek istemezdim ama gerçekten bunamışsın. Gerçekten. Ben duymuştum bir yerde zaten kadınlar altmış yaşından sonra azıyormuş arkadaşlar. <laughs> Vallahi altmış yaşından sonra azan karıları teneşir paklar. Geberin hepiniz ya. Böyle kötü insanlar, kötü karakterli kadınlar, insanlar. Geberseniz toprak kabul etmeyecek sizlere. Allah Allah. Duymuştum, yemin ediyorum inanmamıştım. Çok da gülmüştüm ya, yemin ediyorum size. Bu kıyma bak birazı çözüldü. Birazı hala donuk bir vaziyette. Bunu böyle koysam dolmaya olur mu? Dolmalarımı ayıklayayım kızçeler. Burada bir kilodan fazla sanırsam dolmalarım var. Bakın ne kadar güzel. He, Arife buna sen kendi yemeğini kendin yapabiliyor musun? He? Ama senin yardımcın vardır değil mi? Senin uşakların vardır. Senin hizmetçin vardır değil mi? Sen kendin yapamazsın. Değil mi? İşte bunu ben kendim yaptığım için Allah'a şükrediyorum. Kimseye muhtaç olmadığım için. Kimseye. Öyle yani arkadaşlar. Var öyle hayatımda, hatta hayatımızda var yani. Malıyla, mülküyle, mal varlığıyla gururlanan maalesef ki bazı arkadaşlarımız var. E, kimisine kırmak istemediğim için es geçiyorum. Ama e, onlar bana malını övdükçe inan ki ben gülüyorum. Benim gözümde küçük duruma düşüyorlar. Her zaman derim kimsenin malı mülkü beni ilgilendirmez arkadaş, ilgilendirmez. Ben kendime bakarım. Sen zaten şimdi malıyla mülküyle bilmem nesiyle övünen kişiler.
Zaten mutlu olsanız, çok dört dörtlük bir hayatınız olsa hani bunu bana anlatma gereği duymazsınız. Var, evet, çevremde var böyle kişiler. Ee, sadece kırmamak amacıyla, kalplerini kırmamak için susmuşumdur. Ya diyorum ya, ben farklı birisiyim çünkü ben yerinde duramayan, kıpır kıpır, kimine çok soğuk, buzdolabı gibi, derin dondurucu gibi, kimine ise böyle fırın kadar sıcak birisiyim. Hep derim, sevdiğimi çok severim, sevmediğimi de asla sevmem. Asla. Zaten sevdiğim kişi de sevildiğini anlar. Sevdiğim kişiyi sevgiye çok doyururum. O kadar çok severim, o kadar çok severim ki sevgimden boğulur yani. O derecede severim. Ama sevmediğim insan yok, sevemem. O yüzden malınız, mülkünüz sizin olsun. Ben iki oda bir salon evde oturuyormuşum. Sizin yirmi odalı, on odalı eviniz varmış. <laughs> Siz evinizde mutlu, mesut bir şekilde yaşayın. Ben ne diyeyim yani? Ne diyeyim ben size? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Diyecek başka bir şey yok kızçelerim. İşte bu dengesiz kadın biraz sinirimi oynattı. Hatta şöyle, ben kamerayı, videoyu ilk başlattığımda arkadaşlar acayip sinirliydim. Ben dedim ya hani dereotuyla maydanoz almaya gidiyorum. Ben o ara bir, bir saat bir oyalandım yani o bir saatte benim sinirim geçti. Yoksa ben o sinirle bu videoyu yapsaydım, ooo inanmıyorum. Bana hiç yakışmayacak şekilde sözler sarf ederdim. Benim videom uzun olmasın kızçılar. Ben sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Ee, ne diyelim, bazı insanların deyişiyle kara yılanla kalın. Aa, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, Arife misin nesin sen git e, altın kemer şeyi veriyorsun ya millete. Hani boş vaatlerde bulunuyorsun ya, sen git ona altın kemerin modelini sor. Ee, o kişiyle görüş. Ben videomun ikincisini çekeceğim. Orada da kalan kısmını anlatacağım zaten. Şimdi bak durdukça aklıma geliyor ama bir video yapmak istemiyorum. Çok uzun olur, sıkılırsınız. Bunu şimdi paylaşırım. Diğerini ise e, herhalde yarın paylaşırım ya da akşam paylaşırım. Evet. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın kızçelerim benim. Allah'a emanet olun. Sizleri çok ama çok seviyorum.